Hiç unutamadım bir sigara yaktım, dumanına baktım, aklımdaydın, hiç unutamadım. Sana kalbimi açtım, içine biri baktım, seni bulamadım aldandım, aman tanrım. Sana kalbimi açtım, içine biri baktım, seni bulamadım aldandım, aman tanrım. Duydum ki mutluymuş bensiz huzurluymuş, kalbindeki boş yeri de başkasıyla doldurmuş. Duydum ki mutluymuş bensiz huzurluymuş, kalbindeki boş yeri de başkasıyla doldurmuş. Oldu mu ki bak güzelim delirdi bu bu serserin, alışamadım gidişine dön hadi bana dön dön. Oldu mu ki bak güzelim delirdi bu bu serserin, alışamadım gidişine dön hadi bana dön dön. Kapıdan hiç geçmezmiş bana hiç hiç gülmezmiş, yüzünü çevirmezmiş tepedeki bu güzelim. Kapıdan hiç geçmezmiş bana hiç hiç gülmezmiş, yüzünü çevirmezmiş tepedeki bu güzelim. Kollarına beni al yine beni sev yine bana dön yine, hadi bir kez olsun gül yine hadi ağlatma güzelim. Kollarına beni al yine beni sev yine bana dön yine, hadi bir kez olsun gül yine hadi ağlatma güzelim. Son sözlerime gelmeden unutma beni çingenen mutluluğa, bu son bestem sevemem ben harbiden. Son sözlerime gelmeden unutma beni çingenen mutluluğa, bu son bestem sevemem ben harbiden. Seni çok seviyorum derdi sana ben ölürüm derdi, ömrümün yarısı derdi ne değişti sevgili. Seni çok seviyorum derdi sana ben ölürüm derdi, ömrümün yarısı derdi ne değişti sevgili. Bu beste de son buldu, Taylo kalbinden vuruldu, herkes besteye kuruldu, harbiden de bu sondu. Bu beste de son buldu, Taylo kalbinden vuruldu, herkes besteye kuruldu, harbiden de bu sondu. La la lay la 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 lay la la lay lay la la lay lay la la lay la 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 lay la la lay la lay lay lay. Bir dörtlük atladım, o da kafam güzel, kusura bakmayın.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben senin bu besteyi bilmiyordum.
Bir dörtlük atladım. Bu benim eski ilki. Bir dörtlük atladım. Zengin değiliz belki gibi bir şey.
Kral ama. Kral ama güzel.
Aynen. Bir dörtlük atladım.
O zaman bir de rap girelim.
Git kardeşim.
Şunu şöyle tutar mısın kımıldatmadan?
Kardeşim Necat. A- ayıp ediyorsun ya.
Rica ederim.
Yeter ki sen iste, neler tutarım neler.
<laughs> Tam bir de siyasi bir şey okuyalım. Ee,
Oku kardeşim.
Parkta oyun değil, hala tomalarla direniyorsak, yetmişlik teyze hala kaldırımda dileniyorsa, üniversite mezunları hiçbir işe giremiyorsa, ülkem hala bu gerçeği gözleriyle göremiyorsa, acilde hemşireler hastaları tersliyorsa, Soma faciasındaki olaya kadar deniyorsa, hala sokaklarda tek bir kadın dövülüyorsa, ülkemde Atatürk'e ihtiyaç var demektir. Hala sıcak yaz ayında kadın etek giyemiyorsa, giydiğinde amcaların tacizinden kaçamıyorsa, on beşinde kız çocuğu zorla evlendiriliyorsa, karşı koyup susmayınca töreye kurban ediliyorsa, hala seçim yaklaşınca kaldırımlar yapılıyorsa, hala doğu bölgesinde kimse fatura ödemiyorsa, bu vergiler ay sonunda zorla benden kesiliyorsa, ülkemde demokrasiye ihtiyaç var demektir. Ev kirası bin lira, maaş aynı bin lira, ay başında cepte kalan ortalama bir lira. Çocuk açlık isteyince diyorsun ki yok para, bir milletvekili maaşı toplam on üç bin lira.
Bunlar nasıl savunacaklar milletinin hakkını? on üç binle tahmin edecek bin liranın aklını. Bu iş olmaz öyle. Tahminle, empatiyle yaptığım askerlik falan haram ettim hakkımı.
Helal lan sana.